Arkadaşlar selamünaleyküm, cümleten hayırlı akşamlar. Bugün sizlere sıfır yedi V C S on birin bitmiş halini tanıtacağız. Araç üzerinde yaklaşık bir on iki on üç gün kadar işlemlerimiz sürdü. Aracı çok güzel bir hale getirdiğimize inanıyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz. İlk videoda bahsettiğim gibi aracın birçok eksikleri vardı ve eskiye nazaran birçok parçasını bulamadığımızdan bahsetmiştim. Eskisinden birazcık daha değişik bir tarzda da yapacağımızdan bahsetmiştim. Araç dediğimiz gibi çıktı. Yani şu an karşımda duruyor ama siz birazdan göreceksiniz. İnşallah beğeneceksiniz. Biz araca kendi elimize geçtiğinden beri ufak tefek boya eksikleri vardı. Onları hallettik. Jant lastiğini değiştirdik. Farlar, stoplar, sinyaller, panjur amblemi, ön arka tamponlar, yan marşpiyeller, bagaj dizaynı, kapı koltuk döşemeleri hepsi elimizden geçti. Yani araçta büyük bir emek var. Gece gündüz demedik. Yani it köpek gibi tabiri caizse araçla uğraştık. Birazdan sizlere aracı detaylı göstererek anlatacağız, tanıtacağız. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Ee, ilk videomuza yapılan yorumları, eleştirileri, her şeyi okudum. Hepinize destekleriniz için çok çok teşekkür ediyorum. Araç üzerinde birçok kişi eski haliyle birebir aynısının olmasını istedi. Bunu yorumlarda birçok kişi belirtmiş. Ama ilk videoda da bahsettiğim gibi aracın o halinin aynısı olma imkanı yok. Yani parça tedarikleriyle ilgili bu. Şimdi bu serüven boyunca bizim hem nakit hem de vakit sorunlarımız olduğu için, çünkü milyoner insanlar değiliz. Yani aracın halen daha benim gözümde de birçok eksikleri mevcut. Bunların zaten sizin de göreceğinize inanıyorum. Fakat e, bu bahsettiğim şeyleri kaydaya alaraktan ona göre bir eleştiri yaparsanız da çok sevinirim. Biz kısıtlı süre ve imkanlar dahilinde araca elimizden gelenin en iyisini yaptık. Artık bundan sonrası size kalmış. Bu videonun altına e, eleştirilerinizi yapabilirsiniz, yorumlarda bulunabilirsiniz. Hepsini tek tek okuyacağız. İnşallah bundan sonraki eski tarzdaki modifiye aracımızda da bunları dikkate alarak hareket edeceğiz. Lafı çok fazla uzatmayayım. Ben sizi artık araçla baş başa bırakayım. Yani en az sizin kadar ben de bugün için sabırsızdım. İnşallah beğenirsiniz. Biz size aracı bir gösterelim. Sonrasında aracın beraber etrafında gezerken ben size yapılan işlerin vesaire hepsini anlatacağım.
Get dangerous. Get dangerous. Shameless. Sexy. Shameless. Get dangerous. Shameless. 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 Get dangerous.
Get dangerous. Get dangerous. Get dangerous. Get dangerous. Shameless. Face it. Shameless. Get dangerous. That's my, my, my. Get dangerous. Get dangerous. Get dangerous. Get dangerous. Get dangerous. Shameless. Face it. Shameless. Get dangerous. Shameless. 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 Get dangerous. Get dangerous. Get dangerous.
Araç üzerinde emeği geçmiş olan tüm ustalarımıza ve tüm arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Hepsinin eline koluna emeğine sağlık. İnşallah aracı beğenmişsinizdir. Bu benim çocukluk hayalimdi. Ben hayalimi gerçekleştirdim. Birçok kişi de aracın tekrardan geri dönmesini, iyi bir halde olmasını istiyordu zaten. Umarım onların da hayalleri gerçekleşmiştir. Yani diyecek çok fazla bir şey yok. Eğer ki bu şekilde sosyal medya üzerindeki yükselimler devam ederse bundan sonrasında da iki bin on modifiyesi adı altında birçok araç yapmaya devam edeceğiz.
Takipte kalıp bizlere destek olursanız çok seviniriz. Tofaşlar'da Türkiye'de modifiye tamamıyla ikiye bölündü. Yarısı Trabzon işi, yarısı İzmir işi. İkisi de beni kesmiyor kardeşim. Hepsi birbirinden gördüklerini yapıyorlar. Bizim amacımız tek ve farklı olmaktı. İki aracımızda da bunu başardık. Videonun başında da dediğimiz gibi hepinizin eleştirisini açığız. İyi kötü güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Bize desteklerinizi de bekliyoruz. Sosyal medya hesaplarımız da aşağıda mevcut. Artık bundan sonraki araçlarda görüşmek üzere. Tabi olursa nasip kısmet. Allah büyüktür. Hepiniz Allah'a emanet olun. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkürler.